Merhabalar, ben fizyoterapist Metin İçli. Instagram üzerinden elle fıtık bulmak mümkündür mü tarzında bir soru sormuştuk. Çoğunuz buna evet cevabını vermiş ancak ne yazık ki doğru cevabımız hayırdı. Bunu biz doğru bilinen yanlışlar kısmında hep anlatıyoruz. Fıtığa dışarıdan elle ulaşmak mümkün değildir çünkü yaklaşık yağ tabakasına bağlı olmakla beraber deri ile kemik arasındaki yapı 5 santim civarındadır. Cerrahlar dahi bu yapıyı geçebilmek amacıyla kemikte çok küçük delikler açabilmektedirler. Ve sizin tutup yağ tabakasını elinizde geçip, kemik yapıyı geçip, oradan fıtığa ulaşıp, hatta bir de şarlatan grubunu yaptığı gibi işte fıtığı buldum buldum deyip tak yerine oturtturup iyileşmenizin imkanı yoktur. Bu tamamen bir umut tüccarlığıdır. O yüzden kesinlikle bu tarz şeylere inanmayın. Peki siz fiziksel değerlendirmelerde elinizde baktığınız yapı nedir hocam şeklinde bir soru sorabilirsiniz. Bizim bakmış olduğumuz yapı sizin omurga yapınızdır. Kasın spazmıdır. Yeri geliyor sizin omurganızın etrafını saran kaslardaki sıcaklık değişikliklerine dahi biz bakarız. Birçok parametreyi değerlendiririz. Ancak biz uzmanlar kesinlikle ve kesinlikle sizlerin omurganızdaki fıtıkların elle muayenesini kesinlikle yapmayız. Bu kesinlikle yanlış bir anlayıştır ve yıkılması gereken bir anlayıştır. Fıtık asla elle bulunmaz.